Anlamadın ki ona yanarım.
Çalmayın abi şöyle bir şarkı ya. Allah aşkına ya.
Sen benim gönlümde canım yaralar açtın.
Bak sevgi öyle olmuyormuş işte. Anladın mı? Sevgi sözlerde olmaz güzelim. Sevgi sevdiğini söylemekle olmaz. Sevgi sadakat ister. Önce sadakatli olacaksın. Önce ait olacaksın birine. Birine ait olursan eğer zaten kazanırsın. Ben sende o aitliği göremiyorum artık. O sadakati de göremiyorum. Dostu düşmanı güldürdün bana ya. Hiçbir anlam ifade etmiyor gözünden akan yaş. Sen beni hiç ağlarken gördün mü? Gördün mü? Görmedin. Şu kadarcık. Şu kadarcık inanç bırakmadın içimde ya. Günlerdir sen benim ne yaşadığımın farkında mısın? He? Bırak. Benim gözümün yaşını silmeyi hak etmiyorsun sen. Hiçbir şey hak... Bırak. Senin şu an gözünden yaş akması benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü gerçek bulmuyorum. Bulamıyorum.